Bodrum Gümbet sahilinden herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz normalde Bursa videoları çekiyorum sürekli ama bir haftalık kadar bir tatil sürecim var. Bir hafta kadar Bodrum'da kalacağım, Gümbet'te. Burada güzel bir otelde kalacağım, Anıl Beach Gümbet diye. Oraya da size videosunu atacağım gelmeyi düşünenler için. Ve ayrıyetten de bu bir haftalık süreçte de Bodrum'un işte Gümbet sahilini, Bodrum merkezi çarşısını, Barlar Sokağı'nı, her yeri gezmeyi düşünüyorum. Videoya çekmeyi düşünüyorum ve çünkü bu videolar buraya gelmeyi düşünen herkes için bir fikir sahibi olmak için güzel oluyor. Bu arada da videoya bugün Gümbet sahilinden başlamak istedim. Gerçekten Gümbet sahili çok güzel bir görüntüsü olan, çok da denizi temiz olan bir yer. Sahili gerçekten tıklım tıklım şezlonglarla dolu olan bir yer görüyorsunuz. Buraya en son zannedersem 2-3 yıl kadar önce gelmiştim. Yalnız o zamana göre kıyaslama yaparsak gerçekten burada yerli ve yabancı turist olarak büyük bir eksilme olmuş diye düşünüyorum. Gerçekten 3 sene önceye göre o kalabalığı hissettirmedi bana. Çok fazla bir rahatlama olmuş burada. Yani turist sayısında bayağı bir azalma olmuş. Daha önceden bu Gümbet sahilinin başlangıç kısmı diyeyim, şu an yürüdüğüm tarafta Parkım Ayaz Oteli vardı. Bence Parkım Ayaz Otel gerçekten Gümbet sahil şeridindeki gördüğüm en güzel otel. En rahat, en geniş, en güzel otel diyebilirim. Oraya doğru gideceğim. Bu sene de gerçi orada kalmak istedim ama fiyatlar biraz uçtuğu için orası kısmet olmadı. Ama Anıl Beach Otel de gerçekten fiyatına göre güzel bir otele benziyor. Şu an daha ilk günümüz. Gümbet sahilini çekerek başlamak istedim videolara. Bu sahili yürümeyi çünkü çok seviyorum. Gördüğünüz gibi palmiye ağaçlarıyla böyle sanki nasıl diyeyim böyle yabancı bir ülkede bir Miami sahilinde yürüyormuş gibi böyle değişik bir his veriyor burası gerçekten. Görsel olarak çok güzel görüntüsü olan bir sahil. Burayı şimdi önce yürümek istedim. Sizlere göstermek istedim son halini, Gümbet sahili nasıldır, şu an ne durumdadır diye. Ayrıyeten tabii Bodrum'u gezerken fiyatlara da bakacağız. Bodrum'daki hayat pahalılığını belirleyen bir lahmacun muhabbeti var sürekli televizyonlarda. Bakalım denk gelirse lahmacun gerçekten ne kadar burada. Ama benim burada gördüğüm gerçekten Bursa'da mesela bir mekanda ben en son Çamlı Kahve'de Trilya'da oturmuştum açıkçası. 225 liraydı bir bira. Burada bakıyorum biralar 150 lira falan. 180, 150. Yani Bursa daha pahalı Bodrum'dan. Sanki Bursa Bodrum olmuş, Bodrum Bursa olmuş. Anlamadım yani diğer şekilde hamburger fiyatları olsun, pizza fiyatları olsun Bursa'dan daha düşük geldi bana. Ya gerçekten turist eksikliği çok fazla var. Fiyatlar aşağıya çekilmiş. Yani fiyatlarda ben gerçekten çok böyle aşırı bir şey görmedim. Bursa daha bile pahalı geldi bana. Çoğu yerde yani burada oturabileceğiniz çoğu yer Bursa daha pahalı.
Denizi sığ bir deniz Gümbet'in. Temiz bir deniz. Çabuk derinleşmiyor. Yani yüzme bilmeyenler veya az bilenler için de çok güzel bir deniz. Burası da Parkı Ayaz Otel'in ayrı bir kısmı. Burada bir havuzu var. Havuz barı var. Burada hatta biz gerçek otel biraz daha ileride, orayı da göstereceğim. Burası otelin ayrı bir bölümü. Havuz ve havuz barı var. Burada gelebiliyorsunuz ayrıyetten. Çok güzel bir yer. Burada dart yarışmasına katılmıştık. Bir gün eşim şampiyon oldu. Ertesi gün ben şampiyon oldum. Yani karı koca burada dart şampiyonu olduk ve şampanyayı kaptık. Yabancıları geçtik. Çok güzel bir zamandı. Şimdi biraz daha bu sahile yürüyeyim. Parkı Ayaz Otel'in oraya kadar. Orada büyük bir kaktüs ağacı vardı. Hatta hala duruyor mu? Merak ediyorum. Şöyle etrafı da size göstereyim. Gerçekten görsel olarak çok güzel gözüken bir yer. Bodrum Gümbet. Çok seviyorum. Yürümesi de çok keyifli. Bu tel avlunun diğer tarafı da Parkım Ayaz Otel'in gerçek bölümü. Burada da bir havuzu var. Aqua parkı var, hatta orada bir tane kaydırağı var. İçeride de bir relax havuzu var. Geride bıraktığımız yerde ayrı bir havuzu. Yani havuz bakımından gerçekten çok havuzu olan büyük bir geniş kompleks olan bir otel burası Parkım Ayaz. Burasının da diğer tarafı aynı zamanda Gümbet Barlar Sokağı'na bakıyor. Benim şu an kaldığım Anıl Beach Gümbet'te. Diğer tarafı Barlar Sokağı'na bakıyor. Burayı da gezmek istiyorum. Orayı da daha sonradan size göstermek istiyorum.
Parkım Ayaz Otel'e geldiğimde, ilk geldiğimde bu kaktüs ağacı dikkatimi çekmişti. Gerçekten kocaman büyük bir kaktüs. İlk defa böyle bir şey görmüştüm. Hala yerinde duruyor. Çok iyi bakıyorlar buna belli. Şimdi bu sahilin diğer ucuna kadar bir yürüyüş yapalım hep beraber.
Öyle özellik
Herkese alınca sen de.
Gümbet sahilinde yürümek hakikaten çok keyif verici. Birazdan da benim kaldığım otele geleceğim. Orayı da göstereceğim size. Gümbet Anıl Beach. Gerçekten güzel bir otel. Zaten buradaki sahile yakın otellerin hepsi çok güzel. Sahile 0'a 0. Hemen çıktığınız gibi sahile gidiyorsunuz. Diğer tarafı da barlar sokağına çıkıyor. Bu bakımdan çok güzel bir destinasyonda kalmış burası. Gümbet hakkında genel bir bilgi vermek gerekirse, Gümbet, Muğla ilinin Bodrum ilçesine bağlı, Bodrum merkeze yaklaşık 2-3 kilometre uzaklıkta bulunan popüler bir turistik mahalle aslında burası. Adını bölgede bolca bulunan gömme sarnıçlara, bu gömme sarnıçlara yerel halk Gümbet olarak adlandırıyormuş ve ismi de buradan geliyor Gümbet'in. Bu sarnıçlar geçmişte su depolamak için kullanılmış ve bölgenin adı da buradan gelmekteymiş. Gümbet sahili yarım ay şeklindeki doğal koyu, ince kumlu plajı ve sığ denizi ile biliniyor. Özellikle yaz aylarında hem yerli hem yabancı turistlerin yoğun ilgi gösterdiği bir bölge. Sahil boyunca birçok otel, bar, restoran ve su sporu merkezi yer almakta. Rüzgarsız ve sakin denizi, yüzme ve sporlar için oldukça uygun. Bu totem şeklindeki yapı da burası özel bir beach zannedersem. Hemen yanındaki yer de benim kaldığım Anıl Beach Gümbet Oteli. Güzel bir otel, küçük, sakin. Şu an için ilk gün memnunum. Hemen denize sıfır, burada restoranı da var. Hemen çıkıyorsunuz, sol taraftaki şezlonglar otele ait arkadaşlar. Ve Gümbet aynı zamanda Bodrum'un en canlı gece hayatına sahip bölgelerinden bir tanesi.
Tarihi bilgi vermek gerekirse de Gümbet'in bulunduğu coğrafya antik Halikarnassos ismiyle geçiyor. Bu günümüzdeki Bodrum aslında Halikarnassos. Aynı tarihi geçmişi paylaşıyor burası. Bölge antik çağlardan bu yana farklı uygarlıkların etkisi altında kalmış. Özellikle Karya uygarlığı, Persler, işte Helenistik dönem, Romalılar, Bizanslılar, Osmanlılar gibi medeniyetler bölgeyi etkisi altına almış zaman zaman. Gümbet'in kendisi küçük bir yerleşim olarak daha çok 20. yüzyılın ortalarından sonra özellikle 1980'lerden itibaren turizm yatırımlarıyla gelişmiş. Daha öncesinde küçük bir balıkçı köyü olan bölge zamanla Bodrum'un genişleyen tatil beldelerinden biri haline gelmiş burası. Bugün Gümbet hem gündüz plajları hem de gece eğlencesiyle Bodrum'un gençlik bölgesi olarak tanımlanıyor. Gümbet sahili hakikaten çok güzel. Bu palmiyeleri her zaman çok seviyorum. Ortama çok güzellik katıyor. İleride de böyle güzel özel beachler var herhalde. Müziğin bol olduğu, coşkunun bol olduğu yerler. Hemen şu karşıda başlayacak. Yani Gümbet'e genel olarak baktığınız zaman konum olarak Bodrum merkeze çok yakın. Yürüyerek bile 20-25 dakikada Bodrum merkeze gidebiliyorsunuz. Denizi sığ, berrak ve genellikle dalgasız. Plajı kumluk, halk plajı var, özel işletmeler bulunuyor. Aynı buradakiler gibi şu an. Burası da bayağı eğlenceli bir yer. Hemen sahile karşı gördüğünüz gibi böyle küvetler falan da var. Bayağı değişik bir ortamı var. Burada çeşitli aktiviteler de yapılıyor. Jet ski, banana, parasailing, surf ve dalış gibi. Gece hayatına da baktığınız zaman zaten barlar sokağı mevcut hemen üst tarafta. Canlı müzik, barlar var, disco ve beach club'lar var. Tarihi kalıntılara da baktığınız zaman yakın çevresinde Bodrum Antik Tiyatrosu bulunmakta. Mozelium ve Bodrum Kalesi gerçekten gezilmeye değer güzel yerler. Bodrum Kalesi'ne daha önce gittim. Gerçekten çok güzel bir yer, tavsiye ederim. Şu an giriş ücreti ne kadar bilmiyorum ama Bodrum'a yolunuz düşerse Bodrum Kalesi'ni muhakkak gezmenizi tavsiye ederim. Hatırladığım kadarıyla böyle yılanlı kule falan vardı. Eski çağlardan kalma gemiler vardı. Güzel eserler vardı. Çok güzel bir kale. Muhakkak gezmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar burayı da. Buraları da genelde özel beachlerin bulunduğu bölge. Bayağı eğlencenin coşkulu olduğu bir bölge burası da. Buradan şimdi biraz daha ileride bu sahilin sonuna kadar gideceğim. Gümbet sahili böyle boydan boya gezmiş olacağız. Hem size de etrafı böyle güzel tam olarak göstermek istedim. 3 senedir sadece burada farklı olarak gördüğüm, sadece turist olarak, yerli ve yabancı turist olarak bayağı bir azalma var bu sene. 2025 yılı itibariyle benim gözlemlediğim. Gerçekten 3 sene öncesi çok çok doluydu buraları. Çok fazla insan, turist vardı. Yabancı turist olarak bile, yani bulunduğum otelde dahil yabancı turist olarak pek göremedim, çok fazla var ama çok fazla değil. Genelde işte özellikle de gurbetçilerin, bizim Türklerin, Avrupa'dan gelenlerin daha çok hakim olduğu bir popülasyon olmuş bu sene benim gördüğüm kadarıyla.
Turizmin biraz da canlanması lazım. Tabii turizm önemli bir gelir kaynağı devlet için de, herkes için de. Umarım bir dahaki senelerde daha da güzel olur. Daha bilmiyorum artık birazcık da tabii hayat pahalılığından dolayı yerli turistlerin birazcık daha böyle artık otellere gidememe durumu da haliyle çok pahalandı. Bir anda oteller 100 bin lira dayandı. Yani 3-4 kişilik bir aile bir otele gitmeye çalıştığınız zaman her şey dahil otellere açıkçası 100 bin üstü fiyatlar çok kolay bir şekilde önünüze çıkıyor. Bunlar da tabii ki kolay ödenebilecek bir rakamlar değil. Yani 3-5 gün tatile gideceksiniz altı üstü. Gidip de 100 bin, 100 küsür bin lira para ödemek çok zor. Gördüğünüz gibi zaten şezlongların da çoğu boş. Pek çok fazla böyle yerli ve yabancı turist yok açıkçası. Buraları birazcık da Gümbet sahilinin son kısımlarına doğru. Buraları da size birazcık gezdireyim. Buraları da hep beraber gezelim. Bakalım. En uç noktadan yeniden geri döneriz.
Bu köşe kafede artık Gümbet sahilinin bittiği nokta diyebiliriz. Buradan da şöyle biraz köşeyi döneyim. Burası da hakikaten güzel bir kafe. Tam iki tarafı da gören, tam böyle bir burunda diyebileceğim bir yer. Ama gördüğünüz gibi insan yok. Kafeler boş gördüğünüz gibi. Şöyle sağdan da dönüp bir görüntü alayım. Buradan artık burası itibariyle Gümbet sahilde bitmiş oluyor. Şuralardan da bir çekim alalım. Sonradan tekrardan geriye doğru, otele doğru geri dönüş yapacağım. Videoyu da bir 8-10 dakikaya bitiririz. Şöyle buradan da bir manzara alırım. Buraları da gördüğünüz gibi Gümbet gerçekten şu an insan olmaması birazcık da huzur da vermiş sanki böyle. Daha huzurlu geldi bana. Geriye doğru gidelim. Otelin olduğu kısımlarda yavaş yavaş da videoyu bitiririz zaten. Gümbet sahili de komple gezmiş olduk böylece. Merak edenler için arkadaşlar Gümbet sahili bu şekilde.
Bu bulunduğum yerden itibaren, şu karşıdaki mekandan itibaren eğlencenin en çok zirve yaptığı mekanların olduğu bölge zannedersem burası, özel beachler arasında. Bu arada şu şeyi görmüşken aklıma geldi. Burada tekne turları da yapılıyor Bodrum'da. Biz bilmiyorum gidebilir miyiz ama umarım fırsatımız olursa gideceğim. Ama ben Jolly Tur'la geldim otele. Jolly Tur'dan bilgilendirme aldık. Mesela burada fiyat olarak size de aktarmak istedim. Eğer bu bölgede tekne turuna katılmak isterseniz zannedersem kişi başı 1000 TL kadar bir ücreti var tekne turlarının. Kişi başı 1000 TL kadar bir fiyat veriyorsunuz ve buradaki tekne turlarına katılıyorsunuz. Ben daha önceden işte Kemer'de ve Marmaris'te tekne turlarına katılmıştım. Çok güzeldi. Gerçi tekne turlarında şimdi birazcık korku da oluşmaya başladı bize. Çünkü çok fazla köpek balıkları görülmeye <laughs> başladı Türkiye'de. Birazcık böyle bir değişik olaylar olmaya başladı. Ama fırsat bulursak oraya da katılmayı düşünüyoruz. Umarım katılırız. Katılamasak da ücretler o şekildeymiş. Yani kişi başı 1000 TL gibi bir ücreti var tekne turlarının. Eğer buraya 2025 tarihi itibariyle yolunuz düşerse tekne turları 1000 TL civarında. Tekne turları güzel oluyor aslında. Pek çok koya gidiyorsunuz. Pek çok koyda demirliyor tekneler. Çok güzel, çok daha temiz, çok daha berrak sularda yüzme şansınız oluyor. Gerçekten çok güzel bir his. Özellikle yüzme bilenler için harika bir duygu. Ben çok fazla yüzmeyi bilmediğim için tekne turlarında genelde çok fazla böyle koya yaklaşırsa tekne, sahile çıkabiliyorsanız oralarda <laughs> denize giriyorum ama tekneden atlama işine geldiği zaman maalesef ben tekneden böyle dışarıya bakan grupta oluyorum. Atlayıp yüzemiyorum ama yüzme bilenler için kesinlikle kaçırılmayacak fırsatlar var. Tekne turları gerçekten çok güzel koylara gidiyor. Çok temiz, çok berrak denizlerde yüzme şansınız oluyor. Bence çok güzel. Kesinlikle imkanı olan herkesin bence tekne turlarına katılması lazım diye düşünüyorum. Burası da artık yavaş yavaş benim otelin, konakladığım otelin olduğu bölgeye yavaş yavaş geliyorum.
Gümbet sahili bu şekilde. Baştan aşağı dolaştık. Yani burayı ben bazen gün içinde bile otelden içeceğimi alıyorum mesela elime. Şöyle bir tur atıyorum ileri geri. Hem kalori yakmış oluyorum hem böyle bir güzel bir gezinti oluyor palmiyelerin arasında. Yani burada konakladığım her zaman bu Gümbet sahili yürümek benim çok hoşuma gidiyor. Gerçekten güzel bir sahil, palmiyelerle dolu. Sanki böyle başka bir ülkedeymiş gibi bir hava yaratıyor bende, öyle bir his yaratıyor. Tavsiye ederim. Muhakkak buraya yolu düşenler Gümbet sahilde bu şekilde dolaşsınlar. Genelde insanlar artık otelden çıkmıyor. Eğer özellikle her şey dahil otelde kalıyorsa arkadaşlar otelde durmayı tercih ediyorlar fiyatlardan dolayı. Son olarak Gümbet'ten herkese selamlar. Eğer videoyu beğendiyseniz her zamanki gibi bir yorum, bir beğeni yaparsanız memnun olurum. Ayrıyetten videoyu beğendiyseniz ve abone değilseniz abone olursanız da abone olmayanlar için çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalmanızı diliyorum inşallah. Hoşça kalın.